Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Hüseyin ve e, abim Buğra var. Bugün üç e, kişi ev, ev kapışması yapacağız. E, orta benim olacak. Abiminkisi şurası olacaktı galiba. E, şurası işte. E, Hüseyin'in de buradaki olacak. Ve hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, blokları alalım şimdi. Blokları e, ben evimi beyaz yapacağım. E, beyaz blok şu olsun. Cam e, e, bu olsun işte. Camı birazdan alacağım. Ve şimdiye denk gel. Camı böyle olsun. Üstü katlı olacak bu arada. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üst katlı da yapacağız demiştim galiba. Neyse, yine aynı kuvars merdiveni aldım. Neyse, ben yavaş yavaş başlayacağım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ve şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Evimi e, şöyle yapalım. Şöyle başlatayım. Heh. Bu evi ben biraz büyük yapmak istiyorum. Eee Şöyle garaj da yapacağım bu arada ben bu eve. Bu eve çok emek vereceğim. Emekli bir ev olacak. Ee, yaşlı değil, yanlış anlamayın. Evet, evi yapıyorum. At çekil lütfen. A, ata vurdum, neyse. İyi misin at? Neyse, boş ver. Evet, şunları yapalım. Ben bu garajı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, garajı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu evi de şuradan biraz büyüteyim, bakma lan. Evet, şöyle e, kapatayım şuralarında. Bu ev iki katlı olacak demiştim. Bu arada ben chatten onlara da yazdım. Hüseyin'e ve abime de yazdım. Onlara da iki katlı olacak yazdım. Siz anlamışsınızdır ve evet, evimizin yavaş yavaş temeli atılıyor ve bitecek. Evet. Şurayı kapatmam e, uzun sürdü. Ama neyse, yaparım ben bunu, yaparım yaparım. Evet, kapattım burayı. Şimdi ilk önce garajı yapalım. Garaj, garajın yüksekliği bu kadar yeter. Şuraya duvar çekmeye gerek var mı? Neyse, çekeyim ben. Bitirenler bitti yazsın. Evet. Evet, bitirenler buradan e, yazsın dedim. Kimler bitirecek ilk bilmiyoruz ama şu garajı tamamlamam için bayağı bir uzun sürdü yani. Tamamlamam uzun sürdü. İki kat zorunlu mu diyor Hüseyin. Ee, istersen yap. Ama İyi olması için için yapabilirsin. Yapabilirsin. Evet. Şu garajı yapmak çok uzun sürdü ya. Ben garajın üstünü falan kapatıp geliyorum. Şaka şaka, öyle sandınız değil mi? Ee. Evet, garajı kapatmaya devam ediyorum. Garaj bayağı uzun sürdü. Oha, video üç dakika olmuş, neyse. Evet, yetiştireceğim videoyu inşallah. Şöyle şuraya bir kapı açalım, kapı. Şurası cam olacak arkadaşlar. Cam, araba görünsün diye. Cam kalacak böyle burası. Ben yerden bitme cam yapmak istiyorum. Yerden bitme cam böyle olacak. Yani şuralara bir şey döşemeyeceğim. Sadece kapı için kenarlarına bir şey koyabilirim. Evet, şöyle yapalım evimizi. Güzelce yapalım ki e, yarışmayı kazanalım. E, bu arada e, onların da e, kanallarını takip etmeyi unutmayın. E, ben hesaplarının adlarını bilmiyorum. Ama Buğra falan yazınca hesaplar çıkabilir. Neyse arkadaşlar, ben şurayı devam ettireyim. E, nasıl konuştum? Arapça konuştum. Neyse, şöyle aldım da gece oluyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, sabah yaptım. Şimdi evi devam ettiriyoruz. Ve evet. Şöyle daha bunun çatısının kapatması var ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar hile yapalım mı? Bakalım mı şuradan? Şöyle kimse görmeden. Şöyle baksam mı acaba? Baksam mı? Allah, gördüm birazını. Vallahi bloğunu gördüm, bloğunu gördüm. Beni görmüş olabilir. İnşallah yazmaz. Çünkü gördüyse e, altıma yapmış olabilirim. Çünkü e, ölebiliriz yani. Çünkü bize de bakabilir. Bize bakarsa biz e, pırt oluruz. Bu arada çok sessiz konuşmaya çalışıyorum. Çünkü abim yanında da duyabilir. Abininkisine baktım ya da Hüseyin'inkisine baktım. Neyse. Şurayı da kapatalım. Şuraya merdiven açacağım ben merdiveni. Şuradan başlatalım. Hmm. Ne? Evin içine yapacağız mı yazıyor. Ben cevap vereyim şimdi. Evet, istersen yap yazdım. Şöyle kapatayım. Heh. İki katlı olunca güzel oluyor evler yani. İki katlı seviyorum da. Bembeyaz oldu ev ya. Ev bembeyaz, bildiğiniz bembeyaz. Kar beyazı oldu. Evde kar yağıyor. Bu arada depremzedelere geçmiş olsun. İzleyenler varsa.
Bu arada bağışta bulunanlar bu videoyu beğenebilir mi? Bağışta bulunan çok kişi yoktur da. Neyse. Girilmiyor içeri, neden? Ha, şuraya takılmışım. Evet. Şöyle. Evet, güzel. Güzel güzel. Lan motor bir sus. Lan ne, ne oluyor lan? Yapamadım bir şurasını. Evet, merdivenleri tamamladım. Evet, şimdi merdivenler bitti. İkinci kata geçiyorum. İkinci kata o kadar uğraşmama gerek yok bence. Tuvalet yapacağım ve başka bir şeyler de yapabilirim ama. Neyse. Ee, şöyle üst katta yerden bitme olacak. Burada e, e, şey olacak bu arada. Burada odalar olacak. Odalar otel odası gibi olacak yani. Buraya birkaç tane oda yapmayı planlıyorum. Şöyle bir tane oda böyle olsun. Evet, bir tane oda bu olsun. Bu arada banyo falan da yapacağım. Tuvalet, mutfak. Mutfağı belki yapamayabilirim aslında. Evet. Şöyle şu girişin camı olmasın. Çünkü yani şeye giriyorsun yani. Sadece dışarı camı olsun, evet. Yana da tuvalet yapalım. Tuvalet şöyle. Tuvalet neden önde bilmiyorum. Ne öylesine yaptım, müteahhiti benim. Evet, şöyle cama bir tane şey yapalım. Şöyle şey olsun burada. Hani havalandırma delikleri var ya tuvaletlerde, onlardan yapayım dedim. Evet, şöyle. Evet, yapıyorum. Tuvaleti kapatıyoruz. Evet, bu video biraz uzun oldu sanki ya. Neyse. Evet, tuvaletimizi de yaptık. Ben bunları bu arada kapatacağım. Mutfak. Mutfağı da şöyle aşağı inilsin mutfaktan. Mutfağı küçük yapacağım, uğraşmayacağım. Aa doğru, şuraya düşmesinler diye şundan da yapacağım. Hani evlerde oluyor ya düşmesinler diye. Anladınız siz, ben anlatmam, benim anlatmam gerek yok. Hayır hayır, burası teras olsun. Evet, teras teras. Güzel bir yer olsun burası böyle. Heh. İnilsin buraya, burada yaşansın. Şöyle iki kapılı olsun burası, iki kapılı. Hmm, çok güzel oldu. Burası böyle bir küçük balkonu. Mutfağı ya da aşağı yapayım ben. Aşağı şöyle mutfak yapalım. Mutfağı şöyle. Büyüklüğü bu kadar olsun.
Mutfakta cam olacak tabi. Mutfak cam olmayacak diye bir şey yok. Her yer cam olsun, her yer lüks ev ya. Lüks evlerde her yer cam oluyor biliyorsunuz. Ben lüks ev yapmayı planlıyorum biliyorsunuz zaten. Evet, mutfak şöyle, ben mutfağı doldururum. Ve camları da şöyle kapatalım biz. Yani camları daha bitmedi çünkü e, camları kapatamayan. Çünkü ve bunları bitirmedik. Tavanı falan yapacağım da. Evet, şöyle açalım şurasında. Evet, kapatıyoruz bu tuvaletin kapısında. Ben bu arada içeri daha tuvalet koyacağım, kapıları koyacağım. Bir sürü işim var. Evet, video on dakika olmuş be. Neyse. Ee, şöyle yapalım çatıyı da. Evet, biraz evin mutfağı, tuvaleti falan küçük oldu ama olsun. Ev e, bir artı bir oldu ev ya. Ev bir artı bir oldu. Bu ne ya? Bir tane odası var. Neyse, olsun, o kadar olsun. Evet, şöyle evimize bir dıştan bakalım. Daha yapılma sürecinde olduğu için evimiz dıştan idare eder görünüyor. Dıştan idare eder görünüyor. Şimdi de şu camları koyalım. Camlar için şuraları falan camla kapatalım. Ben camı şöyle e, burasının yani kenarların camlarını e, şu renk yapmak istiyorum. Şöyle siyahımsı bir rengi var. Biraz grimsi bir rengi var. Grimsi ve siyah gibi rengi var. Gri ile siyah çok benziyor. Ama birleşik değiller. Aynı değiller yani. Aynı renk olsa zaten olmazdı. Of, çok konuştum ya. Biraz susayım da şu camları yapayım. Evet. Şu bloğu kırayım ben. Şöyle yapalım. Şöyle kapat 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 kapat. Yetişmem lazım ya. Hepsi bitirmiş olursa ben biterim yani. Biterim. Aa, eve havuz yapmayı unuttum. Eve havuz yapmayı unuttum ben. Neyse, ben arkaya yaparım. Yaparım ben havuzu. Yaparım da. Düz bölüm açtık. Nasıl yapacağım? Neyse. Ben de yukarıda havuz yaparım. Şöyle. Burası garaj kapısı olacak. Arabanın inmesi çıkması için şunu da koyalım. Evet. Şöyle alt katın camları bitti. Şimdi üst katın camlarını yapacağız. Evet, üst katın camlarını yapıyoruz.
Bu arada ben bunları yaparken e, şey o sırada bir like atın ya. Bir like atın, takip edin, abone olun. TikTok hesabıma da bir bakın. TikTok hesabım bu arada e, Ege bir iki üç nokta sıfır küçük harflerleydi herhalde. Yazarsanız e, birkaç takipçim var, bin, bin falan. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Evet. Şöyle bir dakika. Demir çubuklarla şuraya şöyle bir şey yapalım. Daha bunu ışıklandıracağız. Üf be, ne konuştum ben de. Şuraları kapatalım. Evet. Şöyle ya, öne tuvalet yapmam biraz kötü oldu ya. Ev çünkü önden kötü göründü. Evet, acaba bizimkiler ne yaptı? Onları, onları da görmek istiyorum. Biraz şarkı söyleyeyim arkadaşlar size. Şarkı söylemem çok kötü. Müziğim sıfır. Evet, şöyle şuraya da şundan koyalım. Bence güzel oldu ya. Bence idare eder. Ee, şuraya da kapı koyalım. Evet, kapı. Şöyle. Evet. Gece oluyor, bir dakika. Evet, kapıyı koydum. Evet, devam ediyoruz eve. Şuraları ben beyaz yapacağım. Yani tuvaletin kapısını beyaz yapacağım. Tuvaletin kapısı bence iyi uydu buraya. Buraya da ne kapısı koyalım? Şu kapıyı koyalım. Bu biraz kötü oldu gibi ya. Kötü oldu ama neyse. İdare eder. Ben belki burayı eşyalandırabilirim ya. Belki ama belki belki. Şöyle şurasının camını da yapalım. Ne? Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle şu camı yapalım. Camı yaparken biraz dikkat edelim çünkü dışarı koymayalım. Ee, bunun da kapısı böyle olsun. Giriş kapısını tabii ki de şöyle yapacağım. Giriş kapısı beyaz olmayacak. Şöyle. Bu video on dört dakika olmuş. Kapıyı da koyduk ve şey bu, bu da beyaz olsun. Her kapı beyaz, her kapı. Şimdi mutfağı yapacağız. Mutfak. Mutfak için malzemeler e, ne olsun? Evet. Mutfak malzemeleri için şunu koyalım bir. Bu e, el yıkama şeysi işte, siz anladınız. İçine su koymaya gerek var mı? Bence yok. Evet, devam ediyoruz. Diye resim geldi. Neyse, özür dilerim arkadaşlar, ses geldiyse. Çok özür dilerim hatta. Biraz pisliyim, kendimi döveyim. Neyse. Lan ben niye kendime vurdum?
Ay, mutfak malzemesi bulamıyorum, bir dakika. Evet, biraz mutfak malzemesi aldım. Tamam, burası mutfak. Bu, burası mutfak, bildiğiniz mutfak yani. Şu da şey olsun. Ee, siz anladınız işte, tezgah olsun. Üstüne yazı yazmama gerek var mı? Anlamaz bunlar. Neyse. Garajın kapısını yapmadık biz. Evet, garajın kapısını unuttuk. Garajın kapısı ne olsun? Kapısı e, bu olsun. Şöyle. Evet, garajın kapısını yaparken çok yukarı yaptık, doğru. Yani öne yaptık. Konuşamıyorum ya. Yine mi gece oluyor? Yok. Evet, evimiz yavaştan bitiyor. Eşyalandırmaları kaldı, bir de ışıklandırmaları. Bun, bunları da zaten kısa sürede yaparım. Bunlar benim için tırt. Işıkları koyalım. Işıkları, ışık neredeydi? Işık, ışık. Heh, burada. Deniz feneri koydum. Fener koymak çok kötü. Bu ne lan? Neyse. Şuraya koyalım bu ışıkları da. Şöyle. Heh. Tamam oldu. Şöyle de bunu koyalım. Heh. Hüseyin'in bitmiş. Dur, benim bitmedi yazayım. Benim bitmedi. Bitmedi. Evet. Ee, bitirenler bakabilir. Bitirenler bakabilir. Evet arkadaşlar. Şöyle ışıklandırmaları da yaptım. Mutfağın da ışıklandırmalarını yapayım. Bir dakika. Mutfağın ışıklandırması da şöyle olsun. Evet arkadaşlar. Bu arada iç-, içeriden ses geliyorsa özür dilerim. Ve üst katı falan yapalım şöyle. Evet. Şöyle tuvalete de bir tane ışık koyayım. Hmm. Şöyle. Bu arada abonemiz çok azaldı arkadaşlar ya. Abone olun. Bak, çok kolay, çok kolay abone olmak ya. Şuradaki alttaki tuşa basacaksınız, bitiyor. Bitti. Bastınız, bitti. Bitti yani, bitti. Bu kadar. Yani size bağırmıyorum. Abone de ol- olabilirsiniz, olmayabilirsiniz yani. İsterseniz olun ama olun yani. Neyse arkadaşlar. Ben şuraya şunları da ekleyeceğim. Şuna. Heh. Şöyle. Şunları koyalım. Evet. Koyduk bunları da. Araba koymayacağım buraya. Çok uzun sürer o. Evet. Hmm, şöyle. Koltuk da yapayım ben. Koltuk ne renk olsun? Böyle mavi olsun. Mavi güzeldir. Güzeldir mavi. Şöyle e, koltuğumuz olsun küçük bir. Heh, tamam oldu.
Şurayı da kapattık mı? Heh, oldu. Şuraya şimdi televizyon koyacağım ben. Televizyon için tabii ki tablo koyuyoruz. Tablo bizim için çok iyidir. Tablo lazım. Evet, tabloyu da aldık. Ben bunun kenarlarını böyle yapmak istiyorum. İstiyorum dedim yanlışlıkla ya. Neyse. Şöyle, evet. Evet. Şunu da şöyle kapatırsak. Ya televizyonun boyutu bu muydu ya? Sanki böyle değildi ama şunu da kır, şunu da kır. Koyarım yenisine. Şöyle yapınca mıydı bunun boyutu? Ya şurada bir televizyon vardı ya. Heh. Evet, boyutu buymuş. Işıkları ben ondan ben şimdi yapayım ya ışıkları. Kırdım çünkü. Bu ışık bu olsun yani bu. Biraz kötü oldu ama olsun. Bu arada burada ışık yok. Burada e, şey yok işte, anladınız siz. Cam yok. Evet, altı kat bitti. Aa dur dur, halı unuttuk. Halı halı. Halı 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 halı. Tamam. Halı. Halıyı da şöyle koyduk mu? Evet, çok güzel. Çok güzel oluyor. Çok güzel, çok güzel. Evet, halımızı da yaptıktan sonra üst kata çıkıyorum. Üst katın da biraz şeyini yapayım. Şöyle halısına. Heh. Şöyle halısını koyduk. Ben rastgele koyuyorum bunları yani. Ne gelirse artık öylesine alıyorum, koyuyorum yani. Çok şey, çok şey değil renkleri. Evet, tuvalet yapacağız şimdi. Tuvalet yani tuvalet insanların kakasını yapabildiği bir yer. Evet, ne zaman bitecek diyor. Ee, daha dur. Daha var eşya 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 yapıyorum. Yapıyorum. Tamam. Daha var eşya yapıyorum. Evet evet. Çok uzattım, çok uzattım. İnsanlar ışıkta kakasını yapacak. Neyse. Evet, böyle olsun burası da. Şurada duş olsun. Duş, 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 duş. Duş küvet oldu bu arada yanlışlıkla. Ana. Bunlar birleşti, nasıl yapacağız? Kısaltırım biter. <laughs> Evet, güzel oldu bence ya. Bence güzel oldu ev. Ben beğendim. Yani o kadar da güzel olmasa da bence iyi yani. Bence iyi. Şöyle suyunu da koyalım. Ha, oldu tuvalet işte, mis gibi tuvalet işte. Ha. Şimdi bu oda kaldı. Bu odaya da işte koltuk koyan bir şeyler koyam işte. Koltuk koyarız işi biter yani. Koltuk koyarız, bitti. Evet, yatak yatak unuttuk evde. Evde yatak yok. Doğru.
Evet, yatak. Yatak şöyle koyduk iki tane şuraya. Evet, şöyle koyduk bunları da. Şunu koyayım dedim. Evet, güzel oldu bence ya. Bence mükemmel. De geçilmiyor. Karşı tarafa koyayım o zaman. Çok gerekli değil yani. Bir tane yeter yani. Yatak yatak bir tane yeter. Çok çok gerekmiyor yatak. Şuraya da tablo koy, bitsin işte. Evet, ev mis gibi oldu. Cillop gibi oldu ev. Şuraya da bir tane tablo astık mı? Ve şuraya da koyduk bir tane tablo. Dur dur, çok büyük oldu bu. Evet, bu yeter. Evimize bir bakalım. Ev bence güzel oldu. Evet, gece oluyor ya yine. Evet. Set die. Evet. Evet, ev bence bitti. Şöyle bitti yazayım. Bitti. Evet, evimiz bitti. Kayıt. Oha, yirmi iki dakika olmuş. yirmi iki dakika olmuş. Ee, abi bitti mi? Tamam. Gelin gelin, bitirmiş o da. Evet. Evet. E, abimin yaptığı ev bu. E, abimin yaptığı ev bu galiba. Oo. İkisi de iyi yapmış. Güzel bence. Güzel güzel. Gelin içeri giren. Gel. Evet arkadaşlar, içeri giriyoruz. Evet, içeri girdiğimizde şöyle bir yer var. Garaj burası. Garaj. Şöyle bir oturma odası var. Burası da mutfak. Mutfak. Şöyle mutfak, güzel güzel. Burada televizyon falan var. Şöyle böyle bir yere çıkıyoruz. Tuvalet. Tuvalet. Evet, gördüğünüz gibi. Burası da oda. Oda, çok bir şey yok burada. Burası da böyle bir yer işte. Balkon deriz, teras deriz, ne dersek deriz işte. Evet, şimdi e, e, arkadaşlarımın evini tanıtayım. Gelin buraya. Gelin buraya. Şimdi benim ev diyor. Gidelim. Oh, bu ev de güzel aslında. Galatasaraylı ev yapmış. Evet, ev ama çok sade ya. Çok sade derken aşağıda bir yer gördüm. Allah, tuvaletmiş. Tuvalete soktum beni, tuvalete. Neyse. Tuvalet. Iiii. Çok sade. Çok sade.
Çok sade. Şimdi Hüseyin'in evine gidelim. Hüseyin'in evi de burada. Evet, Hüseyin'in evi bu. Evet, o güzel ev, güzel ev. E, aa ben havuz yapmayı unuttum. Havuz yapmayı unuttum be ya. Ne diyor? Niye geldiniz lan diyor. Neyse. Aa, televizyon. Neden buton var acaba? Neyse. Ben beğendim yani. Hüseyin'in evi güzel olmuş. Abimin evi çok sade ama ben evi beğendim. Hı, güzel güzel ev. Oo, buraya bilgisayar yapmış. Bence güzel. Burada da yatak odası galiba. Yatak odası da güzel olmuş ama yerler biraz iyi. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım videomu beğenip like atmayı unutmamışsınızdır ve evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve like atıp abone olmayı unutmamışsınızdır ve bay bay.